Dün cevabını ben aldım dediğinde şurada, tamam dedi abi çekiliyorum dedi. Ama dün akşamki yemek ve hala burada zikretme. Konuşacaksan git konuş ama zikretme.
Bak şöyle söyleyeyim sana Gürkan, ben seni anlıyorum. Sen şu, şu şundan dolayı şöyle düşünüyorsun.
Acın varsa içinde yaşa arkadaş yani.
Yola çıktığın bir insan var ve o yolda yürürken o insanın hiçbir şekilde dış etkenler tarafından etkilenmesini istemiyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Tamam mı? Bunu sen ee, şu evin dışarısında rahatlıkla yapabilirsin. Ya da yaptığını sanırsın. Ona yine bir şeyler geliyordur ama senin bilgin yoktur. Sana söylemiyordur. Onları alıyordur, duyuyordur. Ya da sen de duyuyorsundur, ona söylemiyorsundur. Bunları bir şekilde ekarte ediyorsundur. Ama burada bak abi, eve bak bir. Bir bahçe var, geniş bir salon var. Çok dar bir alandayız, kısıtlı bir alandayız. Şu kısıtlı alanın içerisinde yedi erkek olarak ister istemez birbirimizin bir sürü fikirleri ortaya dökülüyor.
Tabii ki.
Bak adamın ilgilendiği adayla sen de ilgileniyorsun. O aday seni tercih ediyor ve seninle yola devam ediyor. Konuşur. Konuşur. Sen konuşma dersen daha çok konuşur. O yüzden senin umursamaman gerekiyor bir şeyleri. Sen yolunda mutlu musun abi?
Bahçede bitti artık yani, anladın mı?
Sen yolunda mutlu musun?
Mutluyum şu an tabii ki.
Sen istediğini aldın mı?
Evet.
E aldıysan gerisi seni alakadar etmez.
Siz kimsiniz birader?
Daha yeni kimdi o artistlik yapan?
Hayırdır lan?
He?
He?
Kimdi o? O topu.
Hayırdır? Bu boncuklar var ya, tek tek boğazınıza düğümlenir ha.
Sen miydin? Dayı mısın? Şimdi yok.
Sen ağa mısın?
Sen ne yapıyorsun paşa mısın?
Sen dayı mısın?
Hayırdır?
Ne?
Hayırdır?
Dayı mısın? Ne yapacaksın?
He?
Ne ağayız, teker teker.
Ne oluyor? Ne olacak?
Ama dayı mısın?
He? Ne olacak?
Dayı, dayı mısın? Dayı mısın?
Sen gel. Gel.
O biliyor, biliyor. Sebebini o biliyor.
Dayı mısın sen? Böyle bir at omzuna.
Oğlum.
Tamam mı? Yürüyoruz.
Tespih var mı tespih?
Daha yeni artistlik yapan kimdi? Tamam mı? Hadi.
Kime?
Kimse işte artık. Müzik de vereyim mi?
Hey!
Allah be!
Siz kimsiniz birader?
Daha yeni kimdi o artistlik yapan?
Hayırdır lan?
He?
He?
Kimdi o? O top mop mevzularına bilmem nelerine.
Hayırdır? O tespihi yedireyim sana.
He, sen miydin?
Bu boncuklar var ya, tek tek boğazınıza düğümlenir ha.
Sen miydin?
Ona göre.
Dikkat et de geri kaçmasın kardeş.
Hadi kaçırsana.
Ayık ol yani.
Hadi kaçırsana.
Bir sakin olun siz burada.
Sen dayı mısın?
Şimdi yok.
Sen ağa mısın?
Sen dayı, sen dayı mısın?
Sen ağa mısın paşa mısın? Hayırdır?
He?
Hayırdır?
Ne yapacaksın?
Dayı mısın sen?
Ne olacak?
Dayı mısın?
Ne olacak?
Teker teker.
Dayı
He?
Ama biz
mısın? Dayı,
Ne
adamına göre
dayı mısın?
olacak?
adam ha.
Dayı mısın?
Ne olacak? Ne olacak?
Sandalyeyi vurun kafasına.
Al bunu al, Murat'ı al. Murat'ı gel buraya sen gel. Gel.
Ha, biliyor, biliyor. Sebebini o biliyor.
Dayı mısın sen? Sen dayı mısın?
Bu topu var ya yuttururum sana bak.
Ben de yok, dayı değilim.
Gelmiş yukarıdan top atıyor bize.
Sen dayı mısın?
Yok. Dün Can senin dayısı buradaydı ama.
Ben dayıyım abi. dört ay oldu.
Öyle mi?
He?
Yengem nasıl?
Değil o kız kardeşim diyeyim abi.
Ya yapma basın.
Sana nara atmayı mı öğreteceğim dur.
Sen bunu yapma diye söylemiyorum. Adam düştü ama.
Neydi o? Var mı ulan ya?
Var mı abi ben nereden
Al bunu al al.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.